Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, öncelikle ben Günsel Hanım'a ve tüm Marketing Türkiye ekibine teşekkür ediyorum. Bu benim üçüncü katılışım. İlk ikisi online olmuştu. Fiziksel tabii çok daha heyecan verici. Ee, başlığı görünce ilk bana sunum geldiğinde e, pürüzsüz müşteri deneyimi ve sipariş yönetimi dedim ki aha bu benim konum. Yani e, iki yıldır neredeyse Türkiye'deki tüm perakendecilere çeşitli workshoplarla, e, farklı toplantılarla, bir sürü işte çeşitli vesilelerle bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve ben bugün özellikle bunu e, Kaan Dönmez'le birlikte bu sohbeti yapmak istedim. Çünkü sebebi de şu. E, Kaan Dönmez, evet, yani birinci sebebi müşterimiz olmanız tabii ki. E, Vakko'nun e, dijital e, kanallardan sorumlu grup başkanı kendisi. Fakat e, çok heyecan verici bir kariyer yolculuğu var. E, pure dijital bir oyuncu olan, Türkiye'nin ilk e-ticaret sitesi olan Hepsiburada'nın kurucularından biri, Morhipo'nun kurucu yöneticisi ve oradan gerçekten işte kurumsal gelenekselden gelen perakendeye e, doğru kariyerinde adım atması ve bugün Kaan'la bu sohbeti yapmak benim için çok heyecan verici. Çünkü gerçekten bu uzun kariyer yolculuğu sayesinde bu dönüşümü kurumsal işte pure dijitalden gelen bir e, dünyadan kurumsal perakendecilerin de bunu kombine etmeye çalıştığı dünyada kendisi aslında bugün bu transformasyonu, bu dönüşümü yapmaya çalışan önemli yöneticilerden bir tanesi. Kaan hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, ben şöyle başlayacağım. Şimdi e, ben kesintisiz müşteri deneyim dedim ama Günsel Hanım pürüzsüzü kullanmayı tercih etti. Pürüzsüz ve kesintisiz müşteri deneyimini biz yıllarca şöyle tanımladık. Yani webde, mobilde ve tablette aynı ekran görüntüsünü görünce ortak müşteri deneyimi dedik. Ama sanırım bu değil.
Doğru.
Yani bugün Kaan Dönmez bu pürüzsüz müşteri deneyimini ve arkasındaki sırrı nasıl tanımlıyor?
Yani çok geniş ve büyük bir soru oldu ama şöyle düşünelim.
Ben arada böleceğim abi.
<laughs> Ee, biliyorsunuz bugün artık zaten herkes müşteri deneyiminden veya deneyim yaratmaktan bahsediyor. Zaten hepimizin işi buna dönüştü. Mal satmak önemli ama bu malı nasıl sattığın, yani hangi deneyimle e, birlikte sattığın daha önemli hale geldi. Dolayısıyla kusursuz müşteri deneyimi dediğimiz zaman bizim, işte ben doksan sekiz yılında başladım. Hepsi nokta com'u o zaman kurmuştuk. Ee, ilk böyle mağazacılığın dijital dünyaya evrildiği dönemlerde kusursuz müşteri deneyimi şuydu. Ee, online'ın da mağazanın renklerini taşıması, ee, işte kutunun da e, branding'e uygun olması veya fiyatların e, her kanalda aynı olması, e, müşteri hizmetlerinin bir bütün olarak bütün kanallara hizmet vermesi gibi gibi aslında konular vardı.
Evet. Hı hı.
Ama zaman içinde görüldü ki aslında böyle bir dünya yok. Kusursuz müşteri deneyimi dediğimiz şey aslında her kanalda E, farklı müşterilerin ve o kanala spesifik davranış gösteren o kanalın müşterilerinin şirketin arka planda, operasyonlarında da, yani sadece marketing anlamında değil, operasyon anlamında da o kanala spesifik kurallarla yönetilmesi noktasına gelindi. Bu da işte her kanalın kendine özgü müşterisi, kendine özgü kuralları, e, kendine özgü işleyişini anlamak ve ona özel e, hizmet vermek anlamına geldi.
Buna bir kaçınılmaz silolaşmayı da beraberinde getirir diyebilir miyiz? Doğru.
Yani şöyle, nispeten evet, bazen de hayır. Mesela şirketlerin genelde çatı bir yaklaşımı var.
Evet.
Yani markanın her kanalda, işte lükste, online'da böyle olacağım ama mağazada lükste böyle olacağım gibi bir yaklaşımımız olmuyor. Dolayısıyla çatı yaklaşım her zaman olmak zorunda ama o kanalın, o dünyanın müşterilerine de spesifik hizmet vermek gerektiği için sadece oraya uzmanlaşmış bir e, kadro veya bir yaklaşım geliştirmeniz gerekiyor. Evet, küçük silolar var ama hani en tepeden büyük bir siloya dönüştüğünü söyleyemem açıkçası.
Peki, e, Covid hepimizin malumu. Yani bugün kurumsal perakendeyi gerçekten e, özellikle oraya odaklandığımızda Covid'in çok önemli bir rolü olduğunu düşünebiliriz. Yani bu dönüşümü e, zorlama, tetikleme e, açısından. E, Covid'in öncesinde de kurumsal perakendeciler gerçekten e, özellikle Türkiye'deki perakende oyuncularının çok başarılı bir performansı oldu fiziksel perakendecilikte. Geçtiğimiz on yılda, on yıl önce başlayan bir online deneyim başladı. Ee, ve ilk kez online Covid'e kadar toplam gelirin içerisinde, Türkiye ortalamasını söylüyorum, yüzde beşken, gelirin yüzde beşini oluşturuyorken sanki böyle bir marketing perspektifiyle yaklaşılan bir yerdi. Çünkü o yüzde beşte yapılan hatalar, verimsizlikler yüzde doksan beşi zehirlemeye yetmiyordu.
Evet. Hı hı.
O fiziksel mağazalar hala e, o bu kurumsal perakendecileri, markaları sırtlamaya devam ediyordu.
Hı hı. Hı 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 hı.
Sonra bir anda on bir Mart'ta ilk vaka çıktı, on üç Mart e, kapanmaya gitti. on altı Mart pazartesi iki bin yirmide tüm mağazalar kapandı.
Evet.
Ve kurumsal perakendeciler aslında her biri birer Hepsiburada Trendyol oldular.
Doğru.
E, o andan sonra yavaş yavaş yüzde yüz online, kademeli açılış ve tekrar revenge shopping ile birlikte offline, bu dalganın, bu fırtınanın ardından neler yaşandı?
Tabii. Doğru. Yani <clears throat> ben şöyle özetleyeyim.
Müşteri perspektifinden baktığımızda evet.
Ben tabii ömrümü, Hepsiburada nokta com'dan olduğum için ilk geçmişim, fiziki perakendeyle rekabet ederek geçirdim.
Evet.
Bizim tek röperimiz onlarla rekabet etmekti ve hep kendimizi işte online'ın payı bu, mağazadan yapılan alışveriş bu falan filan diye geçirdik. Ve zaman içinde tabii online'ın payı arttıkça da hep şunu gördük ki mağazalar ölecek.
Ve bütün rakiplerimiz aslında bize göre yaşayan ölüler. Yani ben zombilerle mücadele ediyorum. Kendileri çok farkında değil ama evet, yani mağaza yok olacak, her şey internetten satılacak.
O başlıkları ben de hatırlıyorum.
Biz de zaten geleceğiz yani. Ben de geleceğin, gelecekten gelmiş biri olarak bu işi yapıyorum.
Doğru.
Acayip işte atraktif bir iş. Bütün medyanın gözü bizim üzerimizde vesaire. Bu dönem online için çok verimli geçti. Niye? Çünkü şimdi online'cı olarak baktığım bir taraf var ama mağaza tarafından da şunu görüyorum. Burada çok perakendeci vardır herhalde fiziki perakende de. Her fiziki perakendeci kendi mağazasına aşıktır. Herkes kendi işine aşık olabilir ama perakendeciler mağazalarına da aşık oluyorlar. Böyle bir karakterleri oluyor. Bu aşk uzun süre, bu dünyada bu arada, Türkiye'de değil ama Türkiye'de de tabii çok vardı. Bu aşk onların internete veya online'a gerektiği gibi yönelmelerini her zaman engelledi. Yani şunu hatırlıyorum, bir fiziki perakendeci eninde sonunda dayanamıyor, online'da da ciro var, bunu kaçırmayalım. E ne yapıyor? Mağazanın aynısını, hatta aynı tasarımlı, hatta raf falan yapan vardı. Yani böyle online'da raf koymuşlar, rafa da ürünleri koymuşlar. Niye? Çünkü online dediğin şey benim aşık olduğum mağazanın birebir replikası olmak zorunda. Çünkü öbürleri kötü şeyler, yani onlardan uzak durmak lazım.
Evet.
Ve bunların hepsi başarısız oldu bu yöntemlerin. Herkes de biraz öğrendi. Covid öğrenme sürecini zorunlu hale getirdi. Aslında yaptığı en büyük şey bu.
Ve hızlandırdı.
Hızlandırdı, evet, ve zorunlu hale getirdi. Yani artık bunu öğrenmiyorsan başka şansın yok. Ve herkes şunu gördü ki ya benim mağazamın birebir replikası olan online diye bir şey yok. Burada farklı bir dünya var. Ha, bambaşka bir dünya yok bence, abartmaya da gerek yok. Ama yani burası kendine göre kurallar olan, kendine göre operasyon olan bambaşka bir yer. Covid bize bunu zorunlu kıldı.
Evet.
Herkesteki dönüşümü hızlandırdı. Müşteride de e, bence Türk tüketicisi online'a çok hızlı alıştı. E, iyi firmalar oldu çünkü yani bizim dışımızda da çok iyi iş yapan firmalar oldu. Ama her şeye rağmen hani her zaman harekete geçmekte biraz geç kalan bir tüketici kitlesi olur. Hani elektrik vermen lazım ki beyindeki o algılar değişsin falan. Covid onun elektriği oldu. Yani herkes bir çarpıldı. Ve o çarpılmanın sonucunda yeni bir dünyaya uyanıldığı için o dünyaya insanlar olmaya başladılar. Dolayısıyla da akselerasyonu tabii çok hızlandırdı. Hepimiz işte internetten alışveriş yapmaya başladık ertesi gün.
Doğru.
Mağazalar öldü mü? Zaman içinde şunu gördük. Aslında dünyada da bunu gören markalar oldu. İşte Walmart'ından tut Amazon'a kadar. Biz mağazaları öldüreceğiz diye yola çıktığımız dönemde şunu gördük ki aslında mağazalar hala çok kıymetli ve önümüzdeki dönemde de kıymetli olmaya devam edecekler. Ama asıl başarı ne? Mağazayla online'ı birleştirebilmek. Çünkü perakende şuna inandı, şuna uyandı daha doğrusu. Müşteriyle birebir temasta olmak ve mağazaya gitmek hala önemli bir davranış.
Doğru.
Ve insanlar ikisini birden kullanmak istiyor.
Belki de en büyük güç.
Evet ve bu, bu, bu büyük güç, bu büyük gücün farkına vardığı zaman Walmart gibi firmalar hem online'da büyük bir dominans yaratacağım hem de internette çok kuvvetli olacağım deyince bu sefer Amazon'un bütün projeleri açığa çıktı.
Belki de en büyük güç.
Yani açığa, açıkta kaldı diyelim. Çünkü senin mağazan yok. Ne oldu bu sefer? Büyük internet devleri mağazacılıkta biraz büyümeye ve yatırım yapmaya karar verdiler ki onunla birlikte başka bir yeni dünyada onlar da yer alabilsin.
Evet.
Covid e, döneminde bence her zaman olduğu gibi hani Türk iş adamının, girişimcisinin her zaman pratik, e, hızlı reaksiyon gösteren, e, pratik çözümler bulan e, bir tarafı vardır. Yani böyle bir profildir. Dünyada da hani böyle tanımlanır. Covid'de de benim gözlemlediğim kadarıyla perakendeciler gerçekten çok hızlı çözümlerle işte e, mağazalar mı kapandı? Tamam, o zaman online var. E, ama işte depodaki mal bitti, mağazalar kaldı. Acaba gece A V M'yi açtırıp oradaki malı oradan gece e, işte dobloları yükleyip gönderebilir miyiz?
Tabii.
E, a farkında değiliz ama Trendyol diye bir şey varmış. Aslında orası da çok hareketli. Hemen oraya bir e, entegre olalım. İşte hepsi burada vesaire. Pazar yerlerine de entegre olalım ve gerçekten orada hani nakde ulaşmak üzere, malını nakde dönüştürmek üzere çok hızlı aksiyonlar aldılar.
Doğru.
Bununla birlikte o dönem e, müşteriler için aslında bir anda Covid'in sayesinde kanallar çoklanmaya başladı. Yani eskiden ben e, işte Vakko'dan sadece mağazasına gidebiliyordum. E, sonra işte online'a gidebiliyordum. Online'dan sonra online'da online kendi içine çatallandı. Aynı zamanda pazar yerindeki Vakko mağazasına da artık e, ulaşabilir oldum. Kanal sayısı artmaya başladı. E, ve bununla birlikte müşterinin şöyle beklentileri de değişti. Yani direkt hani perakendeden değil ama quick commerce sayesinde sabır gitgide böyle hızlı azalmaya başladı. Yani Covid öncesinde biz dört güne beş güne okeyken e, bir anda, bir anda on dakikada gelmiyor, on beşinci dakikaya uzadı diye böyle screenshot alıp e, sosyal platformlarda, Instagram'da paylaşmıyor.
Doğru.
Gördünüz mü Getir'in düştüğü hali falan diye on beş dakika eleştirmeye başladı. Şimdi tüm bunlarla birlikte evet pratik çözümler de bulundu ama sence perakendeciler bu fırtına geçtikten sonra e, alışkanlıklar değişti. Alışkanlıklar beraberinde çok fazla çapraz hareket getirmeye başladı. E, işte online'dan alışveriş yapıp mağazadan ürünü teslim almak e, ya devam etmek isteyen bu deneyimi alanların üçte ikisi buna mutlaka devam etmek istedi. E, Salesforce'un raporuna göre.
Hı, doğru.
E, yine online'dan alanlar gördüğü o markanın tabelasını gördüğü yerde iadesini yapmak istedi. Mağazaya giden orada eğer stok yoksa evime gönderin dedi. Bu çapraz hareketler bir anda oluşmaya başladı. Şimdi bu pratik bazı çareler, çözümler üretildi.
Doğru.
Perakendeciler sence buna kendileri açısından da karlılıktan ee, taviz vermeden operasyonel olarak doğru yatırımları yapmaya başladı, başladılar mı sence?
Hı hı. Önce
Ya ben bunu hem Vakko hem de genel perakende sektör için soruyorum.
hı hı. Önce önemli bir düzeltme. E, Vakko'nun hiçbir marketplace'te bir mağazası yok.
Tamam, peki.
E, olamaz ve olmayacak. Çünkü bizim öyle bir stratejimiz yok. E, bir markamızla varız, W ile, ama diğerleriyle yokuz.
Tamam, W Collection. Peki.
Aynen, W Collection'da var. Vakko markamız yok. Sadece kendi kanalımızdan satıyoruz.
Tamam.
Ee, yani şimdi Covid'in değiştirdiği şeyler. Biz eskiden yani kendi şirketimde orada burada mal alırken sözümüz senet deyip mal alabiliyorduk. Öyle bir dönemden geçtik yani. Ee, mal çoktu, ödeme yöntemi çoktu. Tüketici tarafında ciddi bir leverage vardı. Kredi kartı, taksit, kredi, güven ortamı var, alayım nasıl öderiz vesaire. Buradan dünya bambaşka bir yere geldi. Tedarik zincirlerinin disrupt olduğu, paranın maliyetinin arttığı, mala ulaşımın mala ulaşımın zorlaştığı ve e, yani para versen de mal yok.
Tedariğin, tedariğin zorlaştı, evet.
Yani dolayısıyla malın fiyatı çok artıyor ve bunu da satacak firmalar da doğru seçmek istiyor tedarikçiler vesaire. Böyle bir dünyaya gelince yani her şirket verimli olmak ister zaten. Ben verimsiz olmak istiyorum diyen bir şirket ben hayatımda duymadım yani.
Doğru.
Ama bunun gereğini yapma konusunda herkes daha large'dı Covid'den öncesinde. Verimlilik projeleri genelde işte ne bileyim patronun, genel müdürün takip ettiği ajandasında ama yüz ellinci sırada olan ama herkesin çok önem verdiği biraz sözde projelerdi. Bu Covid bizi tabii çok hızlı ve şey bir şekilde, sert bir şekilde bu verimlilik konularına itti. Bugün şunu görüyoruz, yani herkes için, bunu kendi firmam üzerinden bahsetmiyorum ama herkes için genel bahsedelim sektör üzerinde büyük bir rekabet var. Yani siz eğer ayağınıza gelen müşteriye malı satamıyorsanız zaten çıktıktan sonra yan kapıda, aynı A V M'de, aynı katta zaten alışveriş ihtiyacını giderebileceği, yani çünkü sizin ihtiyacınız ille de o bilgisayarı almak değil, ille de o tişört almak değil, bir şey almak. O da bir ihtiyaç yani. Dolayısıyla da siz müşteriye eğer o malı satamazsanız o alışveriş ihtiyacını müşteri restoranda yemek yiyerek de gidermeye çalışabilir. Çünkü o gün o parayı harcayacak, kafasında koymuş. Dolayısıyla aslında her şey sizin için bir rakip. O yüzden sizin satışı çok hızlı kapatmanız lazım. E mal yok. E, en büyük riskimiz ne? Malı bir yere hapsetmek. Mağazaya hapsedebilirsiniz, yanlış mağazaya koyabilirsiniz, deponuzda kalabilir. Tedarik zinciri hızlı olmadığı için yolda vakit kaybettiğiniz için malınızı satamıyor olabilirsiniz vesaire. E, bir de para yok. Yani sektör geneli için bahsediyorum. Olan para da pahalı. Yani faiz çok daha yüksek.
Doğru.
Artı tüketicinin işte güven sorunu var. Yarın ne olacağını bilmiyorum. Daha seçiciyim. Daha dikkatli alışveriş yapmam lazım. Tüm bunları düşündüğünüz zaman artık bu verimlilik projeleri herkesin bir numara gündemi oldu. Herkes buna yatırım yapıyor. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada. Ve bu anlamda hepimizin aslında bildiğimiz tedarik süreci yönetimi, O M S, o bu şu her zaman önemliydi ama şu anda özellikle Covid'le beraber her işin merkezine oturdu. Dolayısıyla yani ben bir malı mağazada saklayamam. Bir müşteri geldiği zaman o bedeni, o ürünü bulamıyorsa benim başka mağazadan buraya mı istersiniz, evinize mi gönderelim, ne yapmamızı istersiniz deyip satışı kapatmam lazım. Bir malı onun stoğunda, bunun stoğunda, internette öyle bir şey olamaz. Bütün stok her yere açık ve kim önce satıyorsa o satar. Çünkü önemli olan müşterinin o ihtiyacının giderilmesidir.
Tüm bunları sağlayan sistemlere bütün perakende bence yatırım yapıyor artık. Yapmak zorunda çünkü bu içinde olduğumuz dünya birdenbire Covid öncesine dönmeyecek. Dolayısıyla önümüzde iki üç sene daha hala hepimizin P and L'ini zorlayacak bir süreç var. E burada da verimsiz bir yapının ayakta kalma şansı yok. O yüzden bence bu dünya e, kritik olmaya ve yatırım almaya devam edecektir. Benzerini bütün firmalar yapıyor.
Ben burada finalde şöyle Shopi'ye de dokunarak e, buna tüm böyle samimiyetine cevap vereceğini bildiğim için şunu soracağım. E, Vakko çok değerli bir marka. E, ve e, bugün baktığın zaman bir perakendecinin e, operasyonu yönetebilmek üzere e, işte sahip olması gereken E R P, e-ticaret platformu, C R M gibi hani çok temel tool'lar, software'ler, yazılımlar ve Vakko bu anlamda çok iyi tool'lar kullanırken burada e, öncelikle bir stratejik olarak e, merkezi bir sipariş yönetimine geçmek, e, envanteri, gerçek zamanlı envanteri önceliklendirmek.
Hı hı.
Bu stratejik karar neye göre alındı ve bu stratejik karar alındığında mevcut tool'lar yerine neden başka bir tool tercih edildi?
İyi fiyat değil.
Teşekkürler. Ucuzluk peki.
<laughs> Yok yani e, şimdi şöyle tabii hiçbir firmada kaynak ve zaman, yani hem parasal kaynak hem zaman, insan kaynağı sınırsız değil.
Doğru.
E, verimlilikten bahsediyorsak da özellikle Covid'den beri bizim bu verimliliği ve bu e, bu dönemin getirdiği agility'yi yakalıyor olmamız lazım. Yani hız da bugün e, kredi kadar önemli bir kaynak haline geldi. Dolayısıyla şirketlerin çok hızlı tepki verip çok hızlı operasyon çeviriyor olması lazım. Baktığımız zaman e, mevcut herkesin elinde bir E R P tool'u var. İşte S A P'si, Oracle'ı veya ne bileyim daha alt segmentte belki Logos'u ve hatta e-commerce çözümleri var. E, ama şunu görüyoruz, yani O M S tarafı ya da tedarik zincirinin genelinden bahsedersek çok hızlı ve diğer süreçlerden çok daha farklı yönetilmesi gerekiyor. Bugün için çok daha verimli olmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz bunların evet hepsini kendi sistemlerimize kurgulayabiliriz aslında. Yani bu mümkün, bunu yapacak bence know-how'ımız var, bence paramız da var ama zamanımız yok. Dolayısıyla bizim, biz şunu hedefledik. Öyle bir yapıya gidelim ki, öyle bir firmaya gidelim ki bize hız kazandırsın. Zaman içinde zaten bu şirketler birçok sektöre hizmet ettiği için ileride bize know-how da kazandırsın, biz de know-how'ımızla besleyelim. Ve kendi iç süreçlerimiz içinde fokus olmadığımız, kendi iç süreçlerimiz içinde kaybolan E R P biliyorsunuz böyle bir şey. Yani I T'nin elindedir, biraz ağırdır, yavaştır. Çünkü doğru yapılması gerekir, hata olmaması gerekir ama buradaki süreç çok daha farklı bir süreç. Bunu o, o şeyin zincirlerine hapsetmek istemedik. Yani belki I T'ciler bana kızacaktır, hani kötü bir şey demek istemiyorum ama ya evet, e, Doğru, yani orada da sahipleniyor ama e, bunun e, bizim I T sürecinin dışında ama bizim I T'nin e, supervision'ında ve bizim iş birimlerimizin supervision'ında yönetilmesi bize göre hem daha çevik hem daha hızlı bir dünya yarattığını düşünerek böyle bir yatırım yaptık.
İş birimleri tarafından da belki sahiplenilebilecek.
Yoksa teknik olarak yani birçok yol mümkün yani.
Peki, e, klişe ama bence değerli bir kapanış sorusu olur diye düşünüyorum.
Ne kadar vaktimiz var?
E, bu yirmi sekiz saniye, yirmi yedi.
Oo.
Ama Gürsel Hanım bir şey yapar diye düşünüyorum. Torpil yapar diye düşünüyorum. Öyle mi? Peki, teşekkürler.
Oo.
E, bu yatırımı yapma kararı almış. E, ki çok e, order management, merkez sipariş yönetimi yatırımı çok zor bir yatırım. Bundan birkaç yıl önce Puma'nın e, Global Chief Digital Officer'ının LinkedIn'de bir paylaşımını görmüştüm. Na, e, O M S geçişine şey, şöyle tanımlamıştı. Narkozsuz omurilik ameliyatı <laughs> diye tanımlamıştı. Şimdi e, gerçekten e, bu riski alıp bu vizyonla birlikte bu e, stratejik karar verildi, bu yatırım yapıldı.
Tabii.
E, peki üç yıl sonra gerçekten bu yatırımlarla birlikte doğru E R P, doğru e-ticaret platformu, doğru C R M, e, doğru merkezi sipariş yönetimi ve belki belki yanında e, önümüzdeki dönemde merkezi başka tool'lar. E, Vakko'yu götürmek istediğin yer neresi? Vakko müşterisinin o pürüzsüz deneyimi e, yaşatmak istediğin zirve nokta neresi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, yani aslında biz niye yatırım yapıyoruz? O, o, ona, buna, şuna vesaire diye baktığımız zaman ben şunu görüyorum.
Evet.
Yani dünyada lüks mağazacılık dediğimiz zaman, lüks perakende dediğimiz zaman aslında ne olduğunu çok anlıyoruz. Bu ne demek? Lokasyon demek. Yani lüksün lokasyonu zaten hemen anlıyorsunuz. Yani lüks olmayan bir lokasyonda lüks mağaza zaten olmuyor, olamıyor. Veya içeri girdiğiniz zaman işte kokusundan, raf düzeninden, ürünlerden veya mağazanın dizaynından da baktığınız zaman buranın lüks bir şey olduğunu anlıyorsunuz. İşte kocaman bir kapı var, kapalı. İtmek için kendine güveniyor olman lazım o kapıdan. Yoksa zaten kapısı açık olan ve hatta kapısı olmayan bir mağazaya girmeyi tercih ediyorsun. Dolayısıyla lükste e, fiziki perakendelerin kuralları çok önce belirlenmiş ve aşağı yukarı bugün de işliyor.
Doğru.
Ama online tarafa baktığımız zaman bunlar fuzzy. Bunu tam olarak icat eden biri yok. Neden? Yani ben lüks bir mağaza dizayn etsem, fiziki mağaza, işte Türkiye'den pahalı, İtalya'dan, Fransa'dan acayip dekorasyonlar yaptırıp dünyanın en iyi mimarlık firmasına verip bu işi becerebilirim belki çok bir şey bilmeden. İşler mi bilmiyorum ama yani wow, lüks bir şey yapmışsın der bana insanlar yani. Ama online'a geldiğimiz zaman şimdi online'da pahalı bir materyal yok.
Yani baktığın zaman siteye, ya adamlar ne biçim İtalya'dan dizayn yapmışlar, öyle bir şey yok. Bu kuma, yani siteye dokunuyorum, acayip bir şey alıyor, o da yok. E baktığın zaman dolayısıyla burada hala bence define edilmemiş. Tüm dünyada yani. Define edilmiş ve acayip bakir bir ortam var. Peki o zaman online'da lüks nasıl çalışır? Online'ın lüks olduğunu nasıl hissedersin? Bu da işte hizmet bütünü. Yani demin senin dediğin veya bugün burada olmamızın konusu olan. Yani bizim her lüks firmanın online'da diğerleriyle rekabet edip kendi markasına da katkı sağlayabilmesi için online'daki lüks perakendeyi tanımlayabiliyor olması lazım. Ve bunu yaratabiliyor olması lazım. Bizim bütün altyapı yatırımlarımızın sebebi bu. Biz kafamızdaki online lüksü yansıtmak istiyoruz müşterimize dijital platformlarımız aracılığıyla. Bu nedir? Kısmen biliyoruz. Dünyada ama tamamen bilen yok. Biz de işte bunu icat eden ekip, icat eden firma olmak istiyoruz. Tüm bu yatırımların sebebi bu.
Peki, çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için. Ee, umarım herkes için keyifli bir yirmi dakika olmuştur.
Rica ederim.
Çok teşekkürler.